Erken dönem olumsuz çocukluk yaşantılarımızla baş etmek için bazı yöntemler kullanırız. Çocukluğumuzda olumsuz durumlarla baş etmek için bazı yöntemleri kullanırız. Bunlardan birisi de aşırı telafi dediğimiz yöntem. Bu başa çıkma yöntemini bazı kişilerin net olarak kullandığını fark etmişsinizdir. Diyelim ki bir kişinin özgüveni oldukça düşük seviyede. Eğer bu kişi sosyal ortamlarda çok fazla özgüvenli gibi davranıyorsa, çok fazla dışa dönük davranıyorsa ve bu durum size samimi gelmiyorsa belki de o kişi aşırı telafi başa çıkma yöntemini kullanıyor olabilir. Çünkü aşırı telafi şema ile baş ederken, yani duygu düşünce ile baş ederken oldukça önemli bir araç. Ancak bu aracın bize zarar verdiği bir nokta olabilir. Eğer bu duygu ve düşüncelerle daha sağlıklı yöntemlerle baş edemezsek ve aşırı telafiyi fazlaca kullanırsak, öyle bir gün gelir ki aşırı telafinin de işe yaramadığı bir durum ortaya çıkar. Yeterince büyük bir yenilgi yaşandığında aşırı telafi çöker ve kişi klinik depresyona girebilir. Aşırı telafi başarısız olduğunda temeldeki şemalar muazzam duygusal güçleriyle kendini tekrar öne sürer. Sağlıklı başa çıkma yollarını fark etmek içinse şema terapiyi deneyebilirsiniz. Bu videoyu da ihtiyacı olduğunu düşündüğün bir arkadaşına gönderebilirsin.